Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. İlk bölümündeyiz. Arkadaşlar önceden çekmiştim ama olmamıştı. Şimdi yeniden başlıyoruz. Dediğim gibi çarşamba günü geldi. Çarşamba günü geldi. Başlayalım hemen. Evet arkadaşlar. Bu oyun böyle oynanıyor. Yani yan değil. Şey gibi. Ee, ne bileyim. Neydi ya? P E S gibi. Değil yani iki bin yirmi bir gibi. Değil. Subway Surf'ı böyle izleyeceksiniz. Yarın ise Minecraft geliyor. Minecraft videosu. Minecraft'ta ise şehir yapacağız. Şehir. Ee, galiba şehir de yapmayabiliriz. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. elli altı dakika olmuş. Arkadaşlar bu oyunda on iki dakika oynayacağım. En fazla on iki dakika oynayacağız. Bu oyun çok kısa zaten. Bakayım ben bir dakikadır oynuyorum galiba. Evet, bir dakika olmuş. Salma. Salmayasını toplamalıyız. Oyun sesini kıstım. Niye diyorsanız telifli. Telifli. Ne yapalım? Ne yapalım? Diyoruz ve bir buçuk dakika oldu. Ölmeyene. Ve hayır ya, tam zamanında oldu. Geçtim. Bir tane aldım. Evet. Ah. Öyle. Almıyoruz. Ama ileride alabiliriz. Şimdi arkadaşlar karakter değiştirebiliriz. Bir maçta oynayalım bunu. Evet, ikinci dakikada başladım bile bile. Bir dakika bir dakika oynuyoruz. Oy. Atla bakalım. Oyun çok kasıyor. Kusura bakmayın. Baksanıza. Şu adamı geçelim. Kimmiş o? Şişmiş. Şişmiş. Çok yemiş herhalde değil mi? Ha, bu karakter koymuş. Yüzüne karakter koymuş. Resmini. Karakteri ben biliyorum. Kral. Kral. Adı Kral. Kral. Evet. yirmi yirmi sekiz. üç dakika olmayacak tabii ki de. Şunlardan alalım mı?
Ana sayfa. Ay. Arkadaşlar reklam girdi. Heh. İyi reklam giriyor bu oyunda da, doğru ya. Kusura bakmayın. Heh. Şunlardan. Bakın. O King. Kral. Kral. Ben de boya. Ondan alamayız. Ama bu şeyden var. Bunu alalım. Ninja. Ninja. Ay. Başladık. Ninja ile seni geçeceğim kral. King. Seni geçeceğim. Seni geçeceğim oğlum, geçeceğim. Hadi geçeceğim. Çarşı dediğim gibi çarşamba günü güzel bir video da karşısınız. Dediğim gibi her gün video atıyoruz. Yarın Minecraft Perşembe. Arkadaşlar Perşembe günü Minecraft bir gün gelecek. Gününü de değiştireceğiz. İlk bölüm özel yaptım. Onu pazartesi alacağız. Perşembe günü boş kalacak. Video atamayacağız. Çünkü oyunumuz kalmadı. Ha, içerik üretirseniz Perşembe günü onu yaparız. Sizin yazdığınız yorumlarla. İçerik üretirsiniz. Perşembe günü onu çekerim. Evet. Ya da oyun da söyleyebilirsiniz. Oyun, evet, oyuna çek dediğiniz oyunlar vardır galiba. Şu videoyu bir like atın. Like atarsanız her şey olur. Like atın yeter. Yeter ki like atın. Ee, like atın diyoruz ve man pişo. Video sessiz geçiyor değil mi? Şimdi gidiyorum. beş dakika oldu. Ha. Ninja atlayış gümbür. Gümbür gümbür devam ediyoruz. Pazar, cumartesi şey gelecek. Hmm. P E S de gelebilir. FIFA gelir. Cumartesi günü. Cuma günü P U B G gelecek. P U B G'de ambar atacağız. Sabırda olun. Perşembe günü özel ilk bölümü için Minecraft'ın özel ikinci bölümü artık pazartesiden itibaren. Pazartesi çekeceğiz.
Evet. Ben böyle bir günlük programı yaptım. Böyle. İleride. Ha, oyunlarda ilerleyen yerlerde bazılarını silebilirim. Başka oyunlar yükleriz. O da güzel olabilir. Hep aynı oyun olmaz çünkü, doğru değil mi? Çok oyun kasmaya başladı. Ya iyi öldüm. Kasınca ölüyorum ben de hep. Açalım. Ve gitar, kaset çaları çıktı. Para çıktı. bin beş yüz bin, bin beş yüz para. Evet. Şunları bir alalım. Ay. Ne oluyor? Ve anahtar aldık. üç tane. iki bin tane. iki tane para. bir x önde başlama çıktı. Kutudan ve iki yüz otuz üç para. Ve bir iki x bir x puan. Bakayım hepsini açmışız. Ha. Level level atlıyor demek ki. Onda diğer çarşamba oynayacağız yani bu oyunu. Onu da diğer çarşamba kasarız. İlerleyen zamanlarda Subway Surf'te kasarız. Hatta günlük programını şöyle ben bir yayınlarım. Yayınlarım bugün. Pazar günü akşam falan yayınlarım. Ya da şimdi söyleyeyim. Pazartesi Minecraft olacak. Şimdi bunu saymayalım. Doğru. Salı günü FIFA yirmi bir at, FIFA yirmi attık. yirmi bir nereden çıktı? Evet, iki dakika falan kalmış. Hatta on dakika olsun değil mi ya? on dakika olsun, evet. Evet. Hmm, Salı günü FIFA yirmi. Çarşamba günü Subway Surf. Perşembe günü Minecraft ama ikinci bölümden itibaren pazartesi gidecek. Gelecek. Cuma günü P U B G. Cumartesi günü ben de bilmiyorum. Cumartesi. Ya da pazar günü ise P E S yirmi bir. Böyle gitsin. Onu cumartesi yayınlayalım boş geçmesin diye. Evet. Yayınlarım ben zaten. İnsanlar oraları atladığı için ya da atlamayanlar izleyecekse yayınlayacağım ben. Atlayanlar olmuştur. İlla ki. Atlama, atlayanlara söylüyorum. Atlamayanlar öğrendi. Bakmasına bile gerek yok şu an.
Evet. Böyle geçecek. Hafta hafta. Hmm, ilerleyen zamanlarda iyi oyun düşüncem var mı? Yok galiba ya. Bu ne ya bu kadar tren? Uf, geçtim oradan. altı yedi yedili geliyorlar. Üstüme üstüme. Üstüme gelmeyin biraz. Başkalarına gelin. Gelsin gelsin. Ya. Evet. Çarpmamız lazım. Çarpalım arkadaşlar. Bir sonraki bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun.